Ay sen iyice abarttın. Daha mesai başlamadı ki.
Engin Bey'in notlarıyla karşılaştırıyorum. Toplantıya kadar anca yetişir. Bir yığın dosya, bir sürü iş.
Şirketin olayı o zaten. Her gün bir sürü önemli toplantı. Hepsine bu kadar zaman ayırsak eve gidemeyiz vallahi. Ya bir de sen böyle yapınca biz çok göze batıyoruz.
Neden? İşinizi yapmıyor musunuz?
Ah ne münasebet canım.
İyi o zaman ben seni tutmayayım. Malum benim de işlerim var.
Biz de tutmayalım seni. Çalış tabii, çalış. Ne de olsa sevgilinin şirketi.
Ey Allah'ım ya.
Aa, ama kıskanıyorum. Bak. Benden çok işi düşünüyorsun hayat.
Engin ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kapı açık.
Kapı açık. Bir dakika. Kalkma, bekle. Artık kapalı. Gel bakayım.
Sakın.
Hayat. Ya zaten mesaiden önce geliyorsun. Bu kadar yüklenme kendine. Biraz daha ağırdan al.
Ben zamanında geliyorum. Asıl işe geç kalan sensin.
Ya ne yapayım? Patron olmak böyle bir şey. Ama tabii senin patronun değil, sevgilin olmayı tercih ederim.
Benden bu dosyaları istemişsin galiba.
Aa, çok teşekkür ederim Esin'cim.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Geliyorum ben de hemen.
Evet, o dosyalara bakarsınız.
Sunum dosyası için motion grafikle anlaşılmış. Ama o da istediğimiz zamana kadar yetiştiremeyeceğini söylüyor. Storyboard'la halletmeye kalksak aynı verimi alamayız Engin.
Hayat, bence şu anda aynı dili konuşmuyoruz.
Anlattım ya, motion grafikle yapılan projelerde müşteriye daha çabuk aktarıldığından, ciroyu daha fazla arttırdığından.
İyi yapmışsınız.
Engin, iş konuşuyoruz burada.
Ya ben o kısmı her zaman para vererek hallediyorum. Ya her türlü detayı bilmeme gerek yok ki.
Ay Allah'ım ya. Toplantı saat kaçta?
Birazdan. Bak, en iyisi şöyle yapalım. Sen bana anlattıklarının hepsinin çıktısını al. Tamam mı? Beni de uğraştırma.
Teyzem arıyor. Neyse şu işleri halledeyim de sonra dönerim.
Aç şu telefonu. Açmıyor. Gonca bilir.
Ha, Gonca, Hayat nerede kızım?
Çalışıyor, işe girdi o.
İşe girdi. Nerede işe girdi?
Bir şirkete.
Bir şirkete mi?
Evet.
Bu şirket Engin'in şirketi olmasın.
Bilmiyorum ki.
Gonca, kızım beni niye zor durumda bırakıyorsunuz? Ya sabır.